Ve ikinci bölümdeyiz. İkinci bölüm konu başlığımızı dördüncü kez söyledi. Bu sefer unutmayacağım. Layıka Hanım dedi ki biz konu başlığımızı lenfödem tedavisi diye belirledik. Vakit süresi el verdiği müddetçe manuel terapi ve klinik pilatesten de bahsedeceğiz. Şimdi bunlar başlıklarımız. Konuğumuz fizyoterapist Sayın Layıka Kızıl Şimşek Akay. Bizimle birlikte hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Önce fizyoterapist kimdir ve ne iş yapar sorusunu bir cevaplayalım, ondan sonra diğer tarafa geçelim.
Hı hı. E, fizyoterapist e, lisans mezunundan, e, lisanstan mezun olduktan sonra dört yıl sonunda e, çeşitli eklem kas e, hastalıklarıyla uğraşan e, bir tedavi dalıdır.
Hı hı.
E, ayrıca e, hem e, F T R hekimleriyle de beraber çalışırlar, fizik tedavi hekimlerimizle de beraber çalışırlar.
Peki lenfödem tedavisi dedik.
Evet.
Zor bir tedavi midir bu hocam?
Evet, e, şöyle lenfödem aslında bizi bulmaları zor oluyor. Zorluk aşaması orada. Çünkü lenfödem hastaları hangi kapıya gideceklerini bilemiyorlar. Fizik tedaviye gidebiliyorlar, kalp damara mı gidebiliyorlar, e, bazen onkolojiye gidebiliyorlar. Nereye bulmakta zorlandıkları için e, bize ulaşana kadar, lenfödem fizyoterapistlerine ulaşana kadar pek çok yolu dolaşmış olarak bize geliyor.
Hem vakitleri gidiyor, hem nakitleri gidiyor, hem de hastalık ilerliyor, öyle değil mi?
Aynen. Kesinlikle ilerleyici bir hastalık.
Evet. Peki e, tıbbın hangi alanlarında ya da e, yani tedavisi nasıldır? Bunları aklınıza e, geldiği şekilde anlatır istiyorum.
Hı hı.
Mesela tıbbın hangi alanlarını kapsar sorusu var benim elimde. Bununla ilgili.
Kalp damar e, cerrahları bakıyor.
Hı hı.
Onkoloji alanında e, yine cerrahlarımız ilgileniyor ve fizik tedavi hekimlerimiz bu alana bakıyor.
Tamam.
Hı hı.
Onun tanı noktasında da zaten onlar tanı koyuyor galiba.
Kendileri tanılarını koyduktan sonra bu alanda eğitimini almış olan e, uzman fizyoterapistlere başvurup e, tedavilerine başlıyoruz. Hı hı.
Nasıl başlıyorsunuz tedaviye? Neler yapıyorsunuz?
Şöyle, öncelikle hani ben hastalıktan biraz bahsetmem, aynen hastalıktan bahsetmem gerekirse, e, hastalık zaten e, vücutta fazla derecede ödem birikmesi, lenfatik sistemin çalışmamasından dolayı e, ödem birikiyor.
Bahsedelim lütfen. Hı hı.
Lenfatik sistem dolaşım sisteminin yanında vücudun e, aslında immün sistemini oluşturan ve fazla e, atık maddeleri toplayan bir sistem ve dolaşıma katan bir sistem. Ve buradaki bir yoksunluk, buradaki bir eksiklik e, olduğu zaman e, lenfatik sistem çalışmadığı için vücudun kolunda, bacağında, kar, karın bölgesinde ya da yüz bölgesinde daha çok hani bacak ve kolda gözüküyor ama genital bölgede gözükebilen şişlikler oluşuyor.
Peki şu an ekranda izleyicilerimiz görüyorlar, bir görselimiz var. Önce bu uygulamanın ne olduğunu söyleyelim, sonra diğer konu.
Bu manuel lenf drenajı.
Hı hı.
E, teda- hasta bize geldikten sonra kendisini ayrıntılı bir ölçümden geçiriyoruz.
E, lenfödemde bazen tek bacakta, tek kolda gördüğümüz gibi iki bacakta da görebiliyoruz. O yüzden mutlaka hani eğitimini almış bu fizyoterapist bunun ölçümlerini ayrıntılı bir biçimde yapıyor. Ve sonrasında belki mesela burada işte hastamızın bacağında sıkıntı var ama biz e, lenf nodüllerini el tedavisiyle, manuel tedaviyle elimizle açıyoruz ve sonra ödemli olan sıvıyı diğer sağlam olan taraflara doğru gönderiyoruz.
Hı hı.
Tabii bunun e, yollarını, anatomisini bilmek burada çok önemli.
Gönderiyorsunuz. Kesinlikle e, çok önemli.
Hı hı.
Peki e, kimlerde görülür?
Hı hı.
E, bunun cevabı nedir?
Ee, şöyle iki durum var.
Hı hı.
Birincisi doğuştan olabiliyor.
Öyle mi?
Tabii e, e, anne karnında on sekizinci haftada e, oluşuyor lenf damarları ve burada oluşma sırasında e, ya hiç olmaması lenf damarlarının, genellikle ayak üstünde mesela hiç olmaması durumu olur. Ya e, çok geniş çaplı olması ya da çok dar çaplı olmasına göre idiopatik dediğimiz doğuştan olan bir durum söz konusu. E, bu şekilde olabilir ya da e, sekonder dediğimiz e, durumlar olabilir. Bu da herhangi bir travma, herhangi bir cerrahi ya da enfeksiyon durumuyla gelişebilir.
Hı hı.
Sonradan da lenf nodüllerine zarar görülebiliyor. Sekonder dediğimiz durumda genelde meme S A sonrası, meme kanseri sonrası yapılan cerrahi e, işlemlerden sonra koltuk altı nodülleri de çıkartılabiliyor. Ya da sonrasında görülen radyoterapi seanslarında lenf e, nodülleri ve lenf sistemi çok yüzeyel olduğu için, hemen derimizin altında olduğu için zarar görebiliyor.
Hı hı.
E, bu yüzden de e, lenf nodülleri çıkarıldığında ya da zarar görüldüğünde e, lenf sistemini, yani oradaki ödemi toparlayacak yapı bozulduğu için orada bir birikime meydana geliyor.
Evet.
Yani vücut bunu e, emip dolaşım sistemine katamıyor. Bu da ikincil dediğimiz durumda, sonradan gelişen dediğimiz durumda karşımıza çıkıyor.
Şimdi erken tanı çok önemli. Ancak ona geçmeden önce onunla ilgili bilgilendirme alacağım.
Kesinlikle.
Fakat başlangıçta dediniz ki bizi bulamıyorlar, kime gideceklerini bilmiyorlar. Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz?
Şöyle, e, açıkçası lenfödem tedavisi Türkiye'ye e, daha yani geçmişi en fazla bir sekiz on yıllık bir geçmişi var. Yavaş yavaş e, fizyoterapistler bu alanda eğitim almaya başlıyor. E, ve tabii ki bu durumda hani e, doktorlarımız da hani e, çok fazla klinik anlamda görülmeyen bir durum olduğu için e, fizik tedavi doktoru kalp damara, kalp damar doktoru e, başka bir yere yönlendirebiliyor. E, diğer ödemlerle karıştırılabiliyor. Normal e, kan damarlarında meydana gelen ödemle karıştırılabiliyor. Teşhis zor konulan bir alan.
Ayrıca teşhis konulduğu zaman hani bu alanda eğer çok fazla lenfödem hastası gördüyseniz koymanız çok daha kolay oluyor. Klinik bulguyla koyabiliyorsunuz. Tabii ki lenfosintigrafi dediğimiz durumla da konulabiliyor ama bu lenfatik sisteme aynı zamanda yük bindiriyor. Hani kalp, şey, damar açılıyor, oraya bir boya enjekte ediliyor ve e, görülmesi sağlandığı için bu da lenfatik yük bindirdiği için eğer klinik muayenede görülüyorsa durum lenfosintigrafiye gerek kalmadan bu alanda eğer uzmansanız zaten hani hemen tanıyı koyabiliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden e, bizi bulmalarının zor olmasının sebebi hangi kapıya gideceklerini, hangi alanın baktığını bilemedikleri için e, hastalarımız kapı kapı dolaşıyorlar, bir sürü testler yaptırıyorlar ve tabii ki hem maddi hem de manevi olarak çökmüş bir vaziyette gelebiliyorlar.
Peki şu an ekranda görülenler nedir? Öncesi ve sonraları var.
Hı hı.
Nasıl bir uygulama gerçekleşmiştir?
Evet, evet. Şimdi şöyle uygulamamızdan ben bahsedeyim. E, hastamız geldiği zaman e, ölçümlerden sonra dört aşamalı bir tedavimiz var.
Hı hı.
Kompleks boşaltıcı tedavi diyoruz biz buna. Manuel lenf drenajını yapıyoruz öncelikle. Manuel lenf drenajı e, aslında masaj olarak e, gözüküyor ama masaj değil. Çok yüzeyel bir şekilde uyguladığımız tedavi yöntemi. E, öncelikle boyun bölgesi, koltuk altı ve karındaki nodüllerimizi uyarıyoruz. Eğer sıkıntımız mesela kol bölgesinde ise, mesela sağ kol koltuk altı lenf nodüllerinde sıkıntı var ve sağ kol şişmişse biz bunu sol taraftaki aslında vücudumuzda duran fakat çalışmayan yerlere hafifçe çok yavaş bir şekilde uyararak sağlam tarafa doğru koltuk altı ve kasık bölgesine doğru gönderiyoruz.
Hı.
Ve lenf sıvısı o kadar yavaş bir sıvı ki zaten halk arasında ak kan olarak bilinir. İmmün sistemdeki bir rahatsızlıktır ve bal gibi yavaş bir sıvıdır. Ve o yüzden tedavimiz de oldukça yavaş.
Dolayısıyla yavaş.
Yani bir kırk dakika, bir saat kadar drenajımız sürer. Sonra mesela kol bölgesine ve bacak bölgesine sonra geçeriz ödemli bölgeye. Ve sonra bir saat bu masajımız sürdükten sonra yaklaşık bir yirmi dakika da bunun bandajlama kısmı vardır. Bandajlama kısmında da bunun için özel e, çekişli bandajlar, kısa çekişli bandajlar uygularız. Normal bu e, klinikteki daha uzayan bandajlardan değil, daha kısa bandajlar uygulanır ki hareket esnasında da sanki bizim elimiz varmış gibi bir pompa görevi sağlasın diye oradaki ödemi sağlam tarafa doğru, yolları açtığımız için sağlam tarafa doğru yolunu bulup göndermesi ve dolaşıma katması için bandaj uygularız.
Hı hı.
Ve e, burada cilt bakımı da çok önemli. E, P H
Burada hastalara düşen görevler var mutlaka. Onlardan bir tanesi.
Tabii tabii. Biz seanslarda cilt bakımını mutlaka uyguluyoruz ve sonrasında da hastanın buna devam etmesini gerekiyoruz.
Hı hı. Devam etmesini istiyorsunuz.
Çünkü cilt elastikiyetini ve nemini kaybediyor ve zaten şişmiş olan bir e, bacak ve ya da kol var ve bütün travmalara maruz kalabiliyor. Zaten çökmüş bir immün sistem var. Zaten vücut kendini savunamıyor. Ve bir de hani bu çatlaklardan herhangi bir enfeksiyon...
Ay, iki yıl sonraki sonuç ne kadar güzel.
Tabii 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 çok güzel. Ve eğer bir enfeksiyon gelirse çökmüş bir sistem olduğu için enfeksiyonu tolere edemiyor vücut. O yüzden cilt bakımı da burada çok önemli oluyor.
Hı hı.
P H'ı nötr ya da P H'ı düşük su bazlı kremlerle biz bunu hastalara öneriyoruz zaten. E, sonrasında e, bu cilt bakımını da yapıp ve hasta eğitimi çok önemli. Çünkü hastayı bir on seans ya da durumuna göre yirmi seans, belki çok ileri aşamadaysa otuz seans alabiliyoruz ve burada biz hastayı her gün bir saat, bir buçuk saat gördüğümüz için o seanslar boyunca da artık nasıl koruyacağını, bundan sonra ne yapması gerektiği mutlaka anlatıyoruz.
Ne yapması gerektiğini,
Çünkü kronik bir rahatsızlık ve ilerleyici bir rahatsızlık.
evreleri olan bir rahatsızlık.
Aynen. Erken tanıda önleyebiliyoruz ama e, ileri aşamalara geldiği zaman hastanın bununla yaşaması ve bununla mücadele etmesini öğrenmesi gerekiyor. E, ve tabii ki bu seanslarda psikolojik destek de sağlıyoruz aynı zamanda. Çünkü hani bunlarla yaşaması belki zor olabiliyor ve bundan sonra e, özel dikim çoraplar kullanması gerekiyor.
Şu an ekranda görülen korseler, özel dikim çoraplar.
Aynen, evet. Aynen bunlarla yaşamını sürdürmesi gerekiyor ve mutlaka ona düşen görevleri de hastanın yapması lazım.
Peki e, zorlu bir tedavi anladığım kadarıyla seanslardan bahsettiniz.
Evet.
E, bu noktada hastaya sadece düşen görevler değil, hasta yakınlarına düşen görevler de vardır ki en önemlisi o. Bir psikolojik tedaviden söz ettiğiniz için bunu rahatlıkla soruyorum.
Kesinlikle.
Hasta yakınlarına düşen görevler nelerdir? Bu hastalık halk arasında fil hastalığı değil mi?
Fil hastalığı, evet, evet.
Yani görsellere de bakıyorum. Sizinle de yayın öncesi konuştuk, hatırladım.
Aynen.
Acaba mı dedim.
Fil hastalığı, evet, evet.
Fil hastalığı diye biliniyor.
İleri artık bu en son safhasında hani fil hastalığı olarak geçiyor.
Hı hı.
Ee, şöyle hastanın yakınlarını ben mutlaka kliniğe çağırıyorum. Hani gelebilecek bir yakını, eşi, kızı e, varsa. Çünkü bandajlama esnasında genelde bu hastalarda bir de e, oturmaya bağlı, kullanmamaya bağlı kilo da oluyor. Ve hani hep diyorlar hocam biz bandajı nasıl yapacağız? Kendimiz yapamayabiliriz. Bu ölçüde eğer ona yardım edebilecek birisi varsa bandajlamayı kendisine e, mutlaka gösteriyoruz. Çünkü e, altı gün alıp bir gün hastaya artık hani bir gün dinlenmesi için ara veriyoruz ve o dönemde de hani evde mutlaka bandajını ya kendisi öğreniyor ya da yakını birisine yaptırması gerekiyor.
Dinlendiriyorsunuz.
Bu anlamda hem psikolojik destek açısından bir yol arkadaşı yanına, çünkü tedavinin bütün aşamaları görmesi, ne kadar zorlu bir süreçten geçtiğini, ne kadar sabrettiğini görmesi çok önemli yanındaki insanın ki hani sonrasında Bunu hiç bırakmadan devam edebilmesi için tedavinin.
Hı hı. Peki bu uygulanan yöntem her yerde, dünya gezegenindeki ülkelerden söz ediyorum, gelişmiş gelişmemiş her yerde uygulanan bir yöntem midir?
Evet. Hı hı. Şöyle biz eğitimimizi Amerika'dan aldım ben.
Hı hı.
E, Ayrıca Almanya'da da bunun iki ekol var zaten. İkisi de birbirine oldukça benzeyen, sadece ufak nüansların olduğu ekoller. Mutlaka bu iki ekolden eğitimini almış fizyoterapistin uygulaması gerekiyor. Amerika ve Almanya'da bu iş oldukça iyi safhalarda. Ama ne yazık ki daha gelişmemiş ülkelerde enfeksiyona bağlı, biliyorsunuz daha başka ülkelerde enfeksiyona bağlı görüş, gözükmesi çok fazla oluyor. Türkiye bu konuda çok şanslı, eğitimlerimizi çok rahat alıyoruz ama tabii ki her ülkede bunun tedavisi olmayabiliyor. Ama şu an dediğim gibi Amerika ve Almanya'da oldukça daha sağlam bir şekilde oturmuş.
Peki bunu, bu hastalıkla yaşamayı öğrenmesi gerekiyor derken tedavinin kesin ve bir ömür boyu olmadığını mı anlamalıyız?
Şöyle, eğer dediğim gibi fazları vardı. Mesela hasta bize faz birde geldiyse sabah in, şu şekilde sabah uyandığında bir ödem yok ama günün sonunda ayağında bir şişlik hissediyor. Pantolonunu giydi, sabah çok rahat ama akşamleyin pantolon sıkmaya başladı onu. İşte bu birinci safhadır. Orada artık ödem e, gün sonunda ayaklar ve bacakla beraber şişebilir ya da aynı şekilde kolda, üst ekstremitede de aynı şekilde e, şişme oluyorsa bu birinci safha dediğimiz ve e, bastırdığımız zaman hafif bir orada ödem boşluk bırakır. Burada hani bandajlama tedavisi ve hani lenf drenajıyla çok güzel kontrol altına alabiliyoruz. Aslında orada çorabını da kullanıyor. Hasta artık şişlik hissettiği zaman mesela uçak seyahatleri burada çok önemli.
Hı hı. O önemli değil mi? Evet.
Aynen, uçak seyahatlerinde bandajını yapıp uzun uçaklarda aynen.
Özellikle uzun uçak seyahatlerde.
Burada birinci safhadaysa uçak seyahatlerinde bandajını yapıp uçağına binip gidiyorsa, geliyorsa, dikkat ediyorsa, burada dikkat edilmesi gereken şeyler mesela kaplıcaya gitmiyorsa, oraya herhangi bir enjeksiyon dikkat ediyorsa, bunlara mesela hastanın çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani birinci safhadaysa hasta biz çok rahat kontrol altına alıyoruz. Ama eğer hasta artık ikinci safhaya, üçüncü safhaya geldiyse ve orada bir sertlik, mesela şimdi bu ödemin altında sert doku oluşmuşsa artık bizim o sert dokuyu parçalamamız biraz daha uzun zaman alıyor ve orada artık biraz eskisine dönemese bile çok anlamlı değişiklikler.
O zaman çok daha zor sizin işiniz özellikle. Hı hı.
Yani bu üçüncü safhada otuz santime varan, E, kırk santime varan inmeler görebiliyoruz. Birinci safhada diğer koluyla hemen hemen eşit olabiliyor. Ama bu ileride, e, mesela şu ileri bir safhadaki hastanın otuz santim incelmesi demek hayat kalitesinin muhteşem anlamda artması demek yani.
Art, artması demek değil mi hocam?
Hayatına çünkü hareket katıyor aynı zamanda. Çünkü eve bağımlı olabiliyorlar bu hastalar ve bu çok zor bir durum gerçekten.
Bu sizin yapacağınız uygulamada mutlaka ve mutlaka hekimlerden kesin tanının konulması gerekiyor değil mi?
Kesinlikle, tabii ki.
Yani şu an bizi izleyenler şu yanılgıya düşmesin. Gün içinde bir şekilde ayaklar şişer, belki vücutta farklı sebeplere dayalı ödemler oluşabilir.
Tabii ki. Tabii.
Ama bu ödemlerin atılması noktasında veya ödemlerin oluştuğunda çözümünün bulunması noktasında mutlaka önce bir hekime gidip teşhis konulacak.
Aynen. Aynen.
Ondan sonrasında size gelecekler.
Kesinlikle. Şöyle, lenfödem durumu zaten genellikle asimetrik olur.
Hı hı.
Bir bacakta daha fazla, bir kolda daha fazla, diğerinde daha az görülür. Bir de lipödem dediğimiz bir durum var. Bu da lenfödemin bir çeşididir. Lipödemde daha çok mesela, e, hani bu, e, armut tipi bir görünüm olur kalçalarda. Ne kadar kilo verse de yukarıda o selülitin, e, daha ileri bir versiyonudur. Yağ birikimi olur. Bunlar simetriktir. E, ve hasta ne kadar kilo verse de o yağ bezelerini, e, bir türlü vücudundan atamaz. Bu lipödem dediğimiz bir durumdur.
Hı hı.
Simetrik anlamda o olduğunu konuşursak ve bu genelde bandajlama yöntemiyle lenf drenajına gerek duymadan da vücuttan atılabilir. Belki bu lipödem durumunda hani, e, hastalar belki selülitle karışabiliyor. Selülitin çok ileri bir durumudur. E, hani burada da yine, e, bunun tedavisi de var. Tabii ki mutlaka bunu hisseden hastalarımız bir kalp damar, e, uzmanına görüşüp ondan sonrasında da, e, bize başvururlarsa biz de bu konuda kendilerine yardımcı oluyoruz.
Peki manuel terapi ile ilgili e, aktaracağınız varsa dinleyeyim, yoksa hemen klinik pilatese geçmek isterim.
Şöyle, manuel terapi ve klinik pilatesi biz beraber uyguluyoruz aslında.
Beraber. O zaman birbirinden ayırmıyoruz.
Aynen, ayırmıyoruz, ayırmıyoruz.
Güzel.
Neden? Çünkü bir fizyoterapistin görevi hastayı tedavi ettikten sonra mutlaka egzersiz programını çizmektir. Yani, e, manuel terapiden bahsetmem gerekirse her türlü kas, eklem rahatsızlıklarında, e, bel fıtığı, boyun fıtığı, işte kanal daralması, hani bu teşhislerle gelen hastalarda genelde uyguladığımız bir yöntem.
Hı hı.
E, tabii ki her gelen bel fıtığı, boyun fıtığı da aslında fıtığa bağlı ağrılar olmayabiliyor. Yani orada eklemde meydana gelen, e, bir, e, yapısal değişiklik, e, orada meydana gelen kaslarda bir spazm, ağrıya bağlı. Mesela bir bel hastası geliyor, belindeki bir kası gevşetiyorsunuz, hastanın bütün ağrısı hafifliyor. Ama bel fıtığı teşhisiyle gelmiş mesela. Belki orada bel fıtığını korumak için kaslar bir spazma girmiş ve alttan geçen bir belki sinire baskı yapıyor. Orada siz kası gevşettiğiniz zaman, eklemlerle biraz oynadığınız zaman aslında otomatikman vücut o kadar güzel bir yapı ki kendini tedavi ediyor aslında.
Değil mi?
E, manuel terapinin de hiçbir e, yan etkisi yok. Tamamen elimizle uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Herhangi bir cihaz, herhangi bir şey uygulanmıyor. Elimizle hastaya müdahale ediyoruz. Kas ve iskelet sistemine ve oradaki yapıyı normal pozisyonuna getirip sıkıntı e, bu şekilde kendiliğinden çözülüyor. E, seansları da hani beş seansla en fazla beş on seans arasında da etkiyi görüyoruz. Ve sonrasında mesela hastanın e, belki bir postürüne bağlı aslında bir boyun fıtığı, belki postüre bağlı bir sırtında e, bir sıkıntı meydana gelmiş olabilir.
Evet. Kilo almalarla da ilgisi olabilir.
Bu durum kiloyla da olabilir. Bu durumda mesela postürünü düzelttiğiniz zaman hasta, mesela şu şekilde bütün gün çalışan hastalarımız var ofislerde, bilgisayar kullanarak.
Evet.
Siz burada manuel terapiyle eklemlerini aslında rahatlattınız. Çok güzel, sorunu çözdünüz, ağrı azaldı. Ama hasta bu şekilde çalışmaya devam ederse gene aynı şeyleri tekrar yaşıyor.
Devam ettiği sürece yine aynı şey.
Peki biz burada ne yapmalıyız? Doğru bir postür eğitimi veriyoruz. Nasıl durması gerektiğini gösteriyoruz. Ee, ve sonrasında klinik pilates işte burada işin içine giriyor. Sırtların, sırtını mesela kuvvetlendirmeniz gerekiyor burada hastanın. Ee, biz tabii bu anlamda e, hastanelerde, e, şimdi tabii e, kendi e, muayenehanemizde çalışıyoruz ama hastanelerde çalışırken hastayı pilatese yönlendiriyoruz. Fakat hani orada kas iskelet sistemini mutlaka karşı tarafın hani e, bilmesi gerekiyor. Bu anlamda klinik pilates giriyor devreye.
Hı hı.
Fizyoterapistlerimiz hani bu anlamda e, daha hakim olduğu için e, hangi kası hangi ölçüde çalıştıracağını, neler yapması gerektiğini bildiği için klinik anlamda aslında e, orada kuvvetlendirmeye başlıyor. Hani klinik pilatesinde devresi burada giriyor ve şimdi hani reformer pilates, aletli pilates dediğimiz bir e, durum söz konusu. Çok güzel sonuçlar alıyoruz aletli pilateste. Mutlaka ofis çalışanları, bel boyun hastalarının aletli pilates öneriyoruz. Zaten hekimlerimiz de çok gönderiyorlar bize. Çünkü Bursa'da da bu anlamda fizyoterapistlerin yaptığı ilk e, işi biz yapıyoruz. Hani klinik pilates anlamında. Çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Peki e, bu başından programın beri söz ettiğimiz e, durum dışında farklı hastalıklarla birleştiğini düşünelim. E, o zaman tedavi yöntemleri yine aynı mı oluyor?
Hı hı.
Uygulamalar yine aynı mı oluyor?
Hmm, Bel boyun hastaları gibi mi?
Yani bel boyun hastaları için olabilir, fil hastalığı vardır. Fil hastalığının yanında başka bir hastalığı vardır. İşte burada uygulayacağınız yöntem e, diğer hastalığını tetikleyecektir.
Aynen, tabii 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 tabii.
O yüzden farklı bir şey mi uygulanıyor merak ettiğim için soruyorum.
Şöyle mesela fil hastalarına da e, yani lenfödem hastalarına da mesela egzersiz e, programı uyguluyoruz.
Hı hı.
E, mesela yine bu pilates aletinin, reformer pilates aletinin üzerinde e, bazen yeri geldiği zaman ona kas kuvvetlendirmesi için egzersizler gösteriyoruz.
Güzel.
Çünkü e, doku öyle bir şey ki gevşiyor ve içi sıvı doluyor ve siz bu dokuyu biraz kuvvetlendirmeniz lazım ki bir daha hani ödem durumunda genişlemesin. O yüzden mesela orada bacak egzersizleri verebiliyoruz. Kuvvetlendirmesi için e, dizüstü ya da kollarını kuvvetlendirmesi için o direnci biz ayarlıyoruz ona göre, çok vücuda yük bindirmeden. Çünkü e, reformer aletli pilatesi herkes kullanabilir. yediden yetmişe e, hasta, sağlıklı insanlar herkes kullanabilir. Ve biz onu zaten hani fizyoterapist o anlamda ne kadar ağırlıkla, ne kadar çalışacağını programlayabildiği için belki lenfödem hastalarına da uyguluyoruz, bel boyun hastalarına da uyguluyoruz ya da herhangi bir e, romatizma durumundaki hastalara da uygulayabiliyoruz. Önemli olan neyi ne derecede uygulayacağınızı bilmek.
Peki bu tür hastalıklarda neyi ne derecede uygulamanın dışında özellikle bir e, yeme programı da belirlenir. Sizi de etkiliyor mu bu programlar? Yani tuzlu yedin işte vücut su tutar diyorlar gibi gibi.
Yani tabii. Yani tabii tabii. Şimdi şöyle, lenfödem hastalarında aslında e, bilinen bir yanlış şu. İşte tuzu kesin, işte proteinden zengin bir sıvıdır lenfödem.
Hı.
E, çünkü e, şöyle mesela biz hep bu örneği veririz. Protein suyu çeker. Nasıl mesela işte bir e, fasulyeyi geceden ıslatırsınız, şişer. Ha.
Şişer, evet.
Aynı aslında lenfödem sıvısı da öyledir. E, proteinden zengin bir sıvı olduğu için suyu çeker. Ve orada mesela işte denilen bir yanlış şudur, proteinli yemeyin. Aslında yanlış yani, hani mutlaka e, hastanın herhangi bir diyet uygulamasına gerek yoktur burada.
Çünkü proteinden uzaklaşırsanız orayı toparlayalım derken bir diğer tarafı e, bozabilirsiniz.
Lenfödem. Kesinlikle, kesinlikle. Sadece şunu öneriyoruz biz, yağlı yiyecekler e, tüketmeyin ve e, tuzu birazcık tabii kesmenizi, hani her anlamda sağlık açısından ve bol su tüketmesini.
Ha, kesinlikle, kesin.
Mesela hastalar şey, nasıl olsa bacağımda,
Ödem olduğu için evet bu sudan uzak durabilirler.
evet ama yok, mutlaka su olması gerekiyor ki dolaşım sisteminin en vazgeçilmezi biliyorsunuz su.
Hı hı.
E, bol su tüketmelerini, günde iki buçuk üç litreye kadar varan su tüketmelerini istiyoruz e, lenfödem hastalarının da. Ve diğer hastalıklarda da aynı şekilde kilo çok büyük bir problem oluyor.
Demeyin, demeyin.
Evet, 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 evet mutlaka yani, çünkü neden? Kilo aldıkça vücudunuzun taşıyan mekanizması dizler, bel, bunlar eklem, e, ayak bilekleri. Birinde bir sıkıntı başladığı zaman, mesela dizinizde işte belki bir menisküsünüz başladı hafif hafif. Sonra ne oluyor? Diğer taraftaki yük artıyor, diğer dize binmeye başlıyor, e, bele binmeye başlıyor. Bu zaman sağ tarafta bir menisküs varken hafif hafif sol tarafa <laughs> kaymaya başlıyor.
Sol tarafta da
Ve bir de buna Kilo eklendiği zaman bu sefer de ekstra bir yük binmeye başlıyor. O yüzden mutlaka e, hastaların beslenme düzenine dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum bu konuda kilo anlamında ve kaslarını kuvvetlendirmesi çok önemli. Çünkü kaslarımız aslında bizim doğal korsemiz. Yani e, mesela hastalar geliyor bize, sarmışlar, sarmalamışlar bellerini ama e, mesela doktor tavsiyesinde orada demiş ki mesela işte bunu şu kadar kullanın bırakın demiş e, korseyi. Ama hasta nasıl olsa sıcak tutuyor diye sürekli korseyi kullana kullan.
Bir de başlangıçta rahat etmiştir. Rahat ettiği için de hep öyle gider.
Aynen, aynen.
Oysa ki değil diyorsunuz.
Kesinlikle. Yani orada korse mesela bir süreden sonra bırakılması gerekir. Çünkü e, artık hani orada kaslar e, diyor ki nasıl olsa korse var diye böyle gevşiyor, rahatlıyor, e, kasılmayı bırakıyor. O yüzden mesela orada kasları çok çalıştıracaksınız ki kuvvetlenecek ki orada eklemi desteklesin, eklemi taşısın e, ve eklemin herhangi bir e, travmaya maruz kalmasını engellesin. Mesela bir öne eğildiğiniz zaman kaslarınız kuvvetli olmadığı durumda e, direkt mesela yük bele biniyor, bele biniyor.
Bele geliyor tabii.
Ama orada karın kaslarınız ve bel kaslarınız kuvvetli olduğu zaman önce bir kaslar bir spazma uğruyor ve bel kemiğine gitmesini, orada fıtıklaşmayı önleme, önlemesini sağlıyor. O yüzden burada aslında spor çok önemli oluyor ve sporun da dediğim gibi klinik olarak yapılması muhteşem sonuçlara yol açıyor. Yani orada bele mesela yük bindirmeden, e, herhangi bir fıtık varsa ya da boynunda herhangi bir şey varsa çok fazla yük bindirmeden biraz daha klinik anlamlı. Çünkü gelen bize gelen e, kişiler sporcu olmak için gelmiyorlar. Hayat kalitelerini arttırmak için geliyorlar.
Elbette, elbette.
Bunu baz almak gerekiyor aslında.
Peki çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş toparlayacağım.
Evet.
Aynı sorunun cevabı. Birinci bölümde de yaptım bunu. Sormayı unuttuğum, sormayı akıl edemediğim, sormayı beceremediğim ama sizin mutlaka söylemek istediğiniz ne var?
Ee, Şunu söylemek istiyorum. E, mutlaka e, hastalarımız, e, danışanlarımız, bize gelenler e, önce bir fizik tedavi ve egzersiz tedavisini mutlaka denesinler ve hareketi hayatlarına mutlaka katsınlar. Çünkü hareket olduğu zaman vücut kendini zaten çok güzel iyileştiriyor, mükemmel bir yapıya sahip. Mutlaka hayatlarına hareket katmalarını istiyorum.
Ve hekimlerini de bu anlamda e, sorsunlar, desinler ki bu iş için nereye gideyim ben?
Kesinlikle.
Tamam, fizik tedavi, rehabilitasyon üniteleri var ama bunun bir tık daha iyisi, bir tık daha çabuklaştırıcısı var mı diye sorduklarında mutlaka size ve sizin dışınızdaki birimlere yönlendireceklerdir.
Evet. Aynen, aynen. Aynen. Hekimlerimiz zaten e, sağ olsunlar bizi bu anlamda çok destekliyorlar. E, bize çok fazla hasta gönderiyorlar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz, hastaları da. Çünkü görselleri izlerken eminim izleyicilerimizden birçoğunun içinden geçen de Rabbim şifa versin.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten e, yani derdi veren Allah e, dermanı da mutlaka veriyordur ama tez zamanda versin.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Yine beklerim ben sizi. E, tekrar konuşalım.
İnşallah, inşallah tabii ki.
Herhangi bir e, konu başlığı belirleriz. Fizyoterapi ile ilgili konuşacak çok şey var mutlaka.
Tabii, aynen. Kesinlikle çok geniş bir alan.
<laughs> Peki, biliyorum.
Her alanda çalışıyoruz biliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve geldik sona. Yeryüzünde iyilik ve güzellik adına ne varsa sevgili izleyiciler hepsi sizin olsun. Kalanı bana, ekip arkadaşlarıma, konuğuma yeter de artar bile. Hadi tekrar görüşelim.